Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosunda daha birlikteyiz. Bu eğitim videosunda IM-04PV izolasyon ölçüm ve kontrol cihazını birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle cihazdan bahsedelim. Cihaz iki parçadan oluşur. Yanında yüksek gerilim bağlantı aksesuarı ile birlikte gelir. 3 fazlı veya tek fazlı IT sistemlerde, yani nötrü izole olan sistemlerde fazlar ile toprak arasındaki izolasyon direncini ölçüp gösterme özelliğine sahiptir. Bu izolasyon direncinin hem ohmik bileşenini hem kapasitif bileşenini ayrı ayrı ölçme kabiliyetine sahiptir. Maksimum 1081 volt AC, maksimum 1500 volt DC gerilime kadar her noktada kullanılabilir. İzolasyon direncini 5 kilo ohm ile 1 mega ohm arasında ölçme özelliği vardır. 2 adet kuru kontaklardan oluşan alarm ve trip çıkışları vardır. Her bir çıkışın açık ve kapalı olmak üzere ikişer tane kuru kontağı bulunur. Aynı zamanda RS-485 haberleşme ile bir SCADA yazılımına bağlanıp uzaktan izolasyon direncini takip edebilirsiniz. Özellikle 800 volt IT sistem, solar sistemlerde ideal üründür. Biraz da deney setimizden bahsedelim. Tek fazlı olarak hazırlanmış deney setimiz 220 volt giriş, 220 volt çıkış olarak tasarlanmıştır. 220 volt izole trafoya girer. İzole trafonun çıkışında 220 volta bağlı izolasyon ölçüm cihazı vardır. Bu cihazın görevi izole trafonun çıkışında bulunan faz ile toprak arasındaki izolasyonu takip etmek. Şuraya bir anahtar koyduk. Anahtar sıfır konumundayken dikkat ederseniz ekranda izolasyon direnci 1 megaohm'dan, ohmik bileşeni 1 megaohm'dan büyük, kapasitif bileşeni 1 mikrofarad'dan küçüktür. Bir konumuna aldığım zaman izole trafonun çıkışındaki faz iletkenini bir direnç üzerinden toprak ile kısa devre yapacağım. Ve cihazın izolasyon olarak eşik değerini, sınır değerini 500 kilo ohm olarak ayarladık. Anahtarı bir konumuna aldığım anda bir izolasyon hatası meydana getireceğim. Cihaz bu hatayı ölçüp çıkışında bulunan kırmızı lambayı yakacaktır. Kırmızı lamba izole trafonun trip çıkışına, yani kuru kontaklarına bağlıdır. Testi başlatalım. Cihaz izolasyon ölçümüne başladı.
Kısa bir süre sonra kırmızı lambayı yaktı. Gördüğünüz gibi izolasyon direncini sürekli online olarak ölçer. Takibini yapar, olabilecek bir izolasyon hatasında sistemin enerjisini keser. Sistem tekrar izolasyon hatası ortadan kalktığında, yani sıfır konumuna anahtarı aldığımızda tekrar test işlemini başlatır. İzolasyon hatası ortadan kalktığı zaman sistemin tekrar enerjisini verir. Dinlediğiniz için teşekkürler.